Emine Hanım, eşi ve kızı. Dünkü konuştuklarımız da ekranlarınıza gelsin hemen.
Oy gelin gelin.
Şimdi Birol'un da konuşmasını istemiyor. Avukatı da istemiyormuş. Aile de asla konuşsun istemiyorlar. Amca Birol'un ağzından bir şeyi kaçıracağını mı düşünüyorsunuz? Arzu da tarlada işçi gibi çalışıyor demiş. Şimdi bir buçuk yaşındaki bebeğe amcanın mı, bu yaştaki bir amcanın mı bakması gerekiyor?
Annenin bakması.
Annenin mi bakması gerekiyor? Siz gelin mi aldınız o aileye, köle mi işçi mi aldınız?
Köle mi oldular?
İşçi aldıysanız sigortasını falan yapsaydınız bari. Hiç olmazsa babaannesin ya, baksaydın ya. Sen ne yapıyordun o sırada köyde? Damadın Orhan'la mı beraberdin? Öyle olduğunu söyleyenler var çünkü.
O akşam çok sis vardı. Biz Ünye'den bir buçuk saatte ulaştık oraya. Çocuk bize ulaşmak istemiş. Niye de bir telefon verip eline bize ulaştırmadınız? Sonra dediler işte bu kız dediler burada çok çekti. Yediler çocuğun başını, yediler işte çok işkenceler gördü. Psikolojik baskı olsun.
Kaşının ortasında şurada iki adet morluklar var. Başına mı vurdular kızım bilmiyorum. O yüzden mi başı ağrıyor?
Deve deve öldürdüler ya. Deve deve öldürdüler bunu.
Döve döve öldürdüler.
Öyle.
Of ya. Orta sağında deri altında morluklar. Darbe bulgularına benzer. Şu şurada öldürmeden önce Arzu'nun çığlıklarını duyan kadını köylüler biliyorlar mı? O kadın o köyde mi yaşıyor? O kadının konuşması lazım aslında. Niye böyle sessizmiş ya?
Gerçekten.
Yani ağzı var dili yok yani. Olay yerinde birini böyle yerde sürüklemiş de götürmüşler gibi bir toprakta iz var. Çok önemli tanık yine köyden köyden birileri konuşmaya başlıyor. Yani konuşuyorlar ufak ufak ama Emine Hanım diyor ki aslında herkesin konuşması ve dile gelmesi, belki de bütün köyün Ordu, Çaybaşı, İlküvez köyü sakinlerinin bir basın açıklaması yapması gerekiyor. Çünkü o köyde ne olduğunu biliyorsunuz. O köyde gelin Arzu'nun başına ne geldiğini biliyorsunuz. Özellikle kapı komşusu, o gün beraber börek yaptığınız, işte sohbet ettiğiniz Zöhre Hanım onların kara kutusu. Onlar konuşursa her şey ortaya çıkacak ama onlar da konuşmak istemiyorlar. Fakat benim elimde bazı şimdi bilgiler var. Onları da paylaşacağım ama şunu merak ediyorum. Arzu hayatını kaybettikten sonra Emine Hanım size Arzu'dan geriye hangi eşyalarını teslim ettiler? Ne verdiler size?
Onu ben söyleyeyim.
Karşıda eşya aldık mı?
Hı.
Onu ben söyleyeyim.
Söyle lütfen.
Bizi karakol çağırdı.
Hı hı.
Karakola vardık bundan.
Evet.
Bir bilezik kabı. Boş.
Boş bilezik kabı.
Bir cüzdan, bir de eski telefon.
Hı.
Üç parça teslim ettiler. İçinde de üç milyar parası vardı. Bunu da onun hayrına bir camiye bağışladık.
üç bin lira parası var mıymış Arzu'nun?
Onu hındık maşa gitmiş.
Maşa gitmiş, fındık maşa, telefon.
Çocuk uyanı hındık maşa gitmiş. Telefon alacağım diye.
Ya sonuç, hayır nereden geldiğini bilmiyorum yani.
He.
Bu söyledi bana.
Yani ha bilmiyorum oradan Kıymet Hanımlardan bir şekilde para da mı aldı bilmiyorum ama ya diyelim ki aldı, zaten şey gibi çalıştırıyorlar.
Hındık maşa gittim ana dedi. Ha. Yok yok almadı yok.
İyi ki almış yani, hırsızlık olmaz tabii ama
Ha. Yok
Yok abla.
ev...
hındık maşa gittim ana dedi.
Fındık maşa.
Allah'ım yarabbim. Hayır mevzu şu.
Hındık maşa gittim.
O,
Ha tabii.
Didem abla bir de şu var.
başka bir şey söyleyeceğim ama üç bin lira parası varsa
Ha.
Ha, üç milyar parası vardı.
taksi atlar gelir ya.
Onu camiye, onun hayrına hibe yaptık.
Ay canım benim.
Bir de muhtar bu kızı teslim...
Yemem ben. Yemem. Aynı Kur'an okuttum. Onun aynı Kur'anlarını okuttum. Yemem. Ben öyle şeyleri asla istemem.
Şimdi dava dosyaları bunlar mı sadece size Arzu'dan geriye teslim edilenler?
Aynen.
Bir de şu var. Muhtar bana bunu teslim ederken bir kolye, bir yüzük, bir küpe. Muhtar da onun resmini çekti. Yarın buyurun dedi, muhakeme dedi, ben bunu gösteririm dedi.
Verdi mi size onu?
Yok, vermedi. O tarafta kaldı o. Onun cember bir sandık dedik bizde hediye olarak.
Ha. Evet.
Onun içindeydi.
Şöyle ben şunu biliyorum. Şimdi e, Sayın Cumhuriyet Savcımızın maktule ait eşyaların listesini çıkarmış kızınıza ait.
Evet.
E, yani siz bu, bunlar size verilmedi o zaman.
Yok, bize bir şey verilmedi.
Çok ilginç. Şimdi e, bir adet Cumhuriyet altını.
Evet.
Yok. Vermedim.
Ha o tamam. Bu sütlük oldu. Anasına verdiler onu.
Ha.
Yok, savcılık verdim size diyor.
Onu değil değil.
Yok.
Hayır hayır, hayır bak şey olay olduktan sonra Arzu hayatını
Ha, onu diyor.
Ha bir altın vardı.
kaybettikten sonra Arzu'nun üzerinde bazı ya da evinde işte Arzu'ya ait altınlar çıkıyor bir iki tane.
Evet.
Yok işte. Bir, bir kolye, bir yüzük, bir küpe.
Yok yok.
Tamam bir dakika dinle o zaman. Bu daha önceki bir şey değil benim bu söylediklerim. Arzu hayatını kaybettikten sonra evde çıkanlar.
Yok.
Bir dinle.
Dinle bir.
Bir adet Cumhuriyet altını, bir adet sarı renkli alyans, bir adet taşlı sarı renkli yüzük, iki adet taşlı küpe, bir adet iki yüz T L, yavrum ya, bir adet elli T L, bir adet on T L, iki adet bir T L, bir adet de elli kuruş çıkmış üzerinde.
Doğru.
Bunları size vermediler mi?
Yok bunlar.
Demir para görmedi. Bize havuz para vardı bize verdikleri.
Cüzdandaydı o da abla.
Ha.
Ya o zaman Cumhuriyet altını, alyanslarını, yüzükleri, taşlı iki tane taşlı küpesini falan kim aldı kızı? Ya şöyle çünkü bunlar e,
Acaba çocuğuna mı devrettiler acaba devlet bilmiyorum onu ay.
Belki karşı tarafa vermişlerdi Cihanlara.
ne onlar istiyorlar bu altınları bu kadar çok. Cimriler mi? Yani o, size verseler ne olur yani Arzu'nun geriye hatırası bunlar.
Ben bilemem.
Ay benim de bu annemin hatırası vardı da e, evde maalesef çalındı onlar yani. Çok önemli onlar çünkü.
Şu da var bak. Onun ziynet eşyasını sattılar, taksı aldılar.
O çalan kişi de kendini biliyor. Zehir zıkkım olsun annemin eşyalarını çalanlar benim evden var ya.
Doğru.
Allah'ım lütfen yani. Tabii şikayetçi mi oldum, hukuki olarak bütün her şey yapıldı ama maalesef bütün annemin hatıraları gitti yani. Elindeki alyans ne kadar değerli benim için. Yani yüzüğü, bunları normalde sizde olması lazım, sizin hakkınız yani.
Tabii. Bize vermediler. Bize bir şey vermediler.
Şöyle bize geldi, kız giderken onun cember sandığı vardı ufak, onu da geri evine götürdü.
Şimdi şu kısacası şu, aslında Arzu kendisini kaçıp kurtaracak kadar paraya da sahipmiş, altınları da varmış. Neden kaçmadı?
Altınları orada sattılar, araba aldılar.
Hayır, ama en son bak anlamadın Cezmi Beyciğim.
Ha.
Tamam.
Olay olduktan sonra, senin kızın asılı olarak bulunduktan sonra Evde çıkan eşyalar bunlar. Yani kızına ait eşyalar.
Tamam.
Anlatabiliyor muyum? Yani o sırada daha satılmamış bunlar. Arzu öldüğü sırada bunlar evinde çıkıyor. Kısacası Arzu'nun kendi hayatını kurtarabilmesi için parası var. Ya- yani yatak almak istemiş. Aslında altını varmış.
Aynen.
Komşu engellemiş. Al yatak alırsan dedikodu olur diye düşünmüş. Ne dedikodusu olacak Yaşar Efendi yani?
Onun derdi çocuğu götürmek. Baksana benim çocuğum onları egilip çocuğunu alıp geleceğimiş. Baksana anlayamamışlar.
Şimdi çok önemli tanık var. O tanıkla bir konuşalım. Çok gizli bir tanık. İsmini de söylemek istemiyor. Şimdi e, bu arada e, İsa, kuzen İsa Kıymet'i arıyor. Kuzeniniz, yani senin de yeğenin şeyi arıyor, Kıymet'i arıyor. E, ve İsa ile Kıymet sekiz dakikalık bir görüşme gerçekleştiriyor. Olaydan sonra e, o sırada İsa ile Kıymet konuşurken Cihan da abisine haber veriyor. Bütün aileye haber veriyor. Bütün aileyi ayağa kaldırıyor. Biz bunu nereden biliyoruz? Görüşmelerden, H T S kayıtlarından biliyoruz. Sonrasında Kıymet biriyle daha görüşüyor. O da e, bunun bir kızı varmış. E, Sevda diye bir kızı varmış.
Çay başında.
Aynen çay başındaki.
Akıl hocası Sevda.
Çay başındaki.
Ama siz dediniz ki akıl hocası Orhan.
Var var.
Orhan'ı Orhan'ı aramıyor ama ya da Orhan'la gizli görüşüyor, bilmiyorum.
Bir kızı daha var burada İstanbul'da.
Sevda'yı arıyor. Sürekli Sevda ile inanılmaz bir e, şey görüşme trafiği yaşanıyor. O gün Kıymet'in aradığı kişilerden biri şu anda telefon hattında ve çok önemli bir şey biliyor. E, hatta mısınız hanımefendi? Merhabalar.
Merhabalar, iyi yayınlar.
Teşekkürler. O gün e, siz Kıymet'i arıyorsunuz. Yani akşam saatlerinde olay gerçekleşiyor. on sekizde Arzu ağaçta asılı olarak bulunuyor. Siz Kıymet'i kaçta aradınız bu kaynanayı?
Ee, ben iki gibi aramıştım onu. Ee, daha öncesinden sipariş vermiştim. Oradan ben işte süt, yumurta tarzı bir şeyler alıyordum.
Hı hı.
Ee, o da bana e, bir saate hazır ederim dedi. Börek açıyoruz dedi.
Hı hı.
E, çay falan içiyoruz dedi. Tamam dedim. Ben orada e, başka bir akrabama gittim. Oraya gönderecekti zaten. E, her zaman biz kendimiz alıyorduk.
Tamam.
E, bu defa hani arabamız yok diye e, onlar göndermeye başladı. O günde o kadar yağmur yağıyordu ki e, oğluyla gönderecek yerine o yağmur çamurda kaynıyla gönderdi bize.
Hı hı.
Saat üçe beş varken falandı yani.
E, bir oğlu mu? Normalde Cihan'ın arabası var. Cihan aslında köyde.
Evet, evet.
Siz saat on dörtte arıyorsunuz. İşte ben normalde yumurtanızı ya da sütünüzü onlardan alıyorsunuz. Onlar size, e, siz onlardan alırken daha sonrasında onlar size arabayla. Cep Cihan mı arabayla mı getiriyordu size?
Evet, evet. Benim e, bir yakınıma e, getiriyordu. Ben de oradan alıyordum.
Evet.
E, o gün de e, oğluyla değil de kaynıyla gönderdi.
Ama kaynı araba, e, Birolla.
O yağmurda, arabasız.
Birolla arabasız.
Evet, yağmur, o yağmurda e, sadece şemsiye, e, yağmur çamurda yürüyerek gelmişti, getirmişti yani o yolu.
Üstü başı ıslakmış galiba.
Evet, şemsiyesi vardı işte.
Birol'un.
E, o yağmurda yürüyerek gelmişti yani.
Peki daha öncesinde bu sütü yumurtayı size getir, arabayla getiren Cihan.
Cihan'la göndermemişti.
E, o gün neden e, yani saat on dörtte, bu da size de çok manidar gelmiş, bize de çok manidar geldi.
Evet.
Aslında Cihan o zaman evde, saat on dört on beş sıralarında evde, köyde olduğunu biliyoruz.
Evet.
E, fakat İsa aradığı için arkasından e, yani Birol'u da evden uzaklaştırmak mı istediler bilmiyorum. Birol'u da e, yumurtalarla sütle beraber size gönderiyorlar. Birol size gel, eviniz ne kadar uzaklıkta peki?
Evet.
Yani onların evine?
E, e, bir, onlar e, çarşı, yani İlköğretim merkezine gönderiyorlar. Ben oradan alıyorum.